Rusya-Ukrayna savaşında battılar. Bak bu savaşı nasıl çıkardılar? Milletime bir ibret sunuyorum. Ukrayna Rusya'dan çıkmış bu ülke. Slav bir ülke sonuç olarak. İkisi de Ortodoks Hristiyan. Niye çıktı bu savaş? Bak neden çıktığını söylüyorum. Avrupa Birliği Ukrayna'yı ortaklık anlaşması yapmaya zorladı. Ukrayna Devlet Başkanı Yanukoviç ben bunu imzalayamam dedi. Tahıl ambarı Ukrayna'yı kontrol etmek istedi. Bunun üzerine halkı ayaklandırdılar. Soros başta olmak üzere. Halk ayaklanınca Devlet Başkanı Yanukoviç bir gece Moskova'ya kaçtı. Batı Ukrayna'da darbe yaptı. Darbeyi yapınca kendi ekibini Ukrayna'ya yerleştirdi. Batı'nın bu ekibi Rusya'ya savaş açarak kendi ülkesini adeta yıktırmıştı. Bu savaşın sorumlusu Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ukrayna-Rusya savaşının so- sorumlusudur. Bir numaralı sorumlusudur. Durup dururken bu savaşı çıkardılar ve kaybettiler. Avrupa kaybetti. Sonuçta Amerika'nın kontrolüne girdiler yani, anlatabildim mi? Savaş çıkartmak iyi bir şey mi? Yani Türk-Rus ilişkileri hayati ilişkilerdir.
Ancak Kılıçdaroğlu dedi ki eğer biz hükümette olsaydık Ukrayna'yı desteklerdik, Rusya'ya karşı olurduk.
Yani çok yanlış. Efendim asla taraf olamazsın. İki Slav ülke birbiriyle çatışıyor ve sen tarafsın. Buraya Odessa'na kadar, İstanbul'a Odessa altı yüz on kilometredir. Söylüyorum sana. Trabzon'dan daha yakın Odessa. Sivastopol Kırım'a üç yüz elli iki kilometredir. Bak söylüyorum. Karadeniz'in dört yüz on dört bin kilometre kare yüz ölçümü var. Bu Karadeniz'in önemli ülkelerinden biriyiz ve burada dengeleri kuruyoruz. Yani savaşan insanlar arasında neyi sağlıyoruz? Barışı sağlıyoruz. Bu Türkiye'ye itibar getirdi, güç kazandırdı. Ve sonunda bildiğiniz gibi Rusya Devlet Başkanı gazı ya Türkiye'den alırsınız ya da gazsız kalırsınız dedi. Sonuç olarak Batı kaybetti. Batı'nın peşinden gezen Türkiye kaybetmeye mahkumdur. Bağımsız politika kurtarır. Yani son dönem Osmanlı döneminde de aynı böyle oldu. Batı darbe yaptı. Yani bir taraftan Selanik'te örgütlendiler, bir taraftan Manastır'da örgütlendiler. Selanik'teki örgütlenmeyi Almanlar yaptı, Manastır'daki örgütlenmeyi İngilizler yaptı. Ve Almancı İttihatçılar İstanbul üzerine yürüyüp Sultan Abdülhamit'i tahttan indirdikten sonra ama Harbiye Nezareti Almanların kontrolüne geçti.
Onu da soralım. Son günlerde
Almanların kontrolüne geçti. Onların kontrolüne geçtiği için Goben ve Breslau'u buradan çıkararak Rus limanlarını vurdurdular. Ve böylece bizi Birinci Dünya Savaşı'na soktular. Vurdukları limanlar da bir Türk limanlarıydı. Sivastopol'u vurdular. Anlatabildim mi? Bak bugün Rus donanması Sivastopol'dadır zaten.
onu da soralım. Son günlerde bir Abdülhamit Han, Vahdettin tartışmaları başladı.
He.
Özellikle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın konser sırasında yapmış olduğu açıklamalar Vahdettin'i adeta belli bir kesim hain ilan etti.
Ben cevap vereyim.
Vahdettin hain mi?
Osmanlı bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide sona erdi. İzmir dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide kurtuldu. Yani İzmir kurtarıldığı zaman Osmanlı fiilen resmen ortadaydı. Sonunda Osmanlı orduları kurtardı. Yani Mustafa Kemal Paşa Osmanlı Paşası değil miydi? Kazım Karabekir Osmanlı Paşası değil miydi? Fevzi Çakmak Osmanlı Paşası değil midir? Bu bir çılgınlıktır. İzmir Belediye Başkanı son derece azınlığı temsil eden ekstrem bir kişidir. Hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Sözlerinin kıymeti harbiyesi yoktur. Bir de şunu söyleyelim. Bu İzmir'i kim kurtardı? Afyon Kocatepe'de toplananlar. Bak sonunda Allah Allah Diyerek İzmir'i kurtardılar. Sonunda Allah diyen insanlar kurtardı. İman kurtardı. Neyle kurtuldu? Onun için sözlerinin aynı zamanda Armagedon ismini vermiş orada bir şeye, iskeleye. Armagedon Agamemnon. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Agamemnon şudur. Agamemnon zırhlısında otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzaladı. Rauf Orbay bu anlaşmayı Çanakkale Savaşı'nda yaralanan Agamemnon zırhlısında imzaladı. İşte yani Agamemnon düşmandır. Ya Agamemnon Çanakkale'de benim dedem...
Yani İzmir'deki bir köprüye düşmanın adını mı vermiş?
He, he. Evet, düşman gemisinin adını vermiştir. Naletliyorum. Ayaklarımın altında çiğniyorum bunu. Yazıklar olsun kelimesi hafif. Benim dedem Çanakkale gazisi. Ben onun elinde büyüdüm. Agamemnon benim dedeme kurşun attı. Ve o iskeleye Agamemnon adını veriyor. Bakın bunların kime hizmet ettiğini bilin. Bunlar Batı'nın içimizdeki Truva atları. Ancak azınlıktalar ve iyice açığa çıkmış durumdalar. Sonuçta bu milletin göğsünde bir iman vardır. Zamanı gelince harekete geçer. on beş Temmuz olayı şudur. Buraya geldim. on beş Temmuz Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye devletinin içinden Türkiye devletinin dışına atıldığı günün adıdır. Amerika Birleşik Devletleri böylece ordunun üzerindeki ve istihbarat gücündeki gücünü kaybetti. Türkiye'yi kontrol edemiyor. En büyük mesele budur bak. Bu memleketi herkese vasiyet bırakıyor. Bu memleketi kim kontrol edecek? Bu orduyu, silahları, istihbaratı. Eğer bunun kontrolünü biz yapamazsak da Amerikan muhiplerinin eline teslim edersek Osmanlı gibi parçalanırsın. Ülkenin kontrolünü asla bırakmayacaksın. Asla bırakılamaz. Çünkü
Başka türlü olamaz mı? Yani darbe girişimi, mesela birinci soru şu, önceden fark edilemedi.
Ha.
Daha başka bir çözüm olamaz mıydı bunu temizlemenin?
Bak ne, neden neden darbeler oldu? Sonuçta Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin içinde örgütlendi. Ordu içinde ve istihbarat içinde örgütlendiği için altmış darbesini de yaptırdı. yetmiş birdeki darbe de söyleyeyim sana. Ortalık siz yetişmediniz. elli bin kişilik yürüyüşler yapılıyordu. Tek yol devrim diye. Ancak yetmiş birde kanlı darbe İngiltereci bir darbeydi. Daha sonra Amerika müdahale ederek şeye çevirdi. Amerikancı darbe. E seksen de Amerikancı, doksan yedi o da Amerikancı bir de darbeydi. yirmi sekiz Şubat iki bin on altı o da. Bak bütün darbeler Batı kaynaklı. Uyarıyorum millet. Sultan Aziz darbesi Batı kaynaklıdır. Hükümdarın bilekleri kesildi. Darbeciler Osmanlı-Rus Harbi'ni açtılar. Sultanahmet darbesi Almancı darbedir. Daha sonra İngilizler geçirdi. Batı yanlı. Batılı emperyalistler bölgeyi kullanıyor. Toplumları birbirine düşürüyor. Onun için bağımsız Türkiye'yi savunmaya çağırıyorum.
Mesela
Anti-emperyalist çizgiye çağırıyorum. Görüşlerimiz farklı olabilir.
bu bağımsız Türkiye Millet İttifakı yönetiminde olamaz mı?
Ha. Hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü görüşmelerini batılı büyükelçilere onaylatıyorlar. Sonuç olarak batının kapılarında geziyorlar. Milli duruşları görmüyorum. Sonuç olarak bak bugün bir şey daha var. Kıbrıs açıklarında on bir buçuk trilyon metreküp doğalgaz var. Bulunmuş üç buçuk milyar varil petrol var. Cumhurbaşkanlığı açıklamasını veriyorum. Şimdi buraya Türkiye donanmayı gönderdi, çıkaramazsınız dedi. Ne kadar takip ediyorlar bilmiyorum. Ve Navtex ilan etti orada. Batı'yı oraya Navtex ilan etti, bir bölgeye ilan ediyor. Diyor ki buraya, evet buraya diyor giremezsin. Girersen seni vururum diyor buraya. Yasak saha sana diyor savaş gemileriyle. Ve Batı bu Kıbrıs'ı çıkaramadı. Bu Kıbrıs öyle bir meseledir ki bak Kıbrıs'ı üç yüz sekiz yıl biz yönettik.
bin dokuz yüz altmıştaki Zürih ve Londra anlaşmalarına göre Kıbrıs Türk ve Rumların ortak devleti. Kıbrıs Türkleri uluslararası anlaşmalara göre oranın ortağıdır. Türkiye dedi ki ben buranın garantörüyüm. Fatin Rüştü Zorlu'yu rahmetle anıyorum. Bunu çıkaramazsınız dedi. Batı oradaki kaynakları çıkaramadı. Bir, iki, gelelim Libya'ya. Bak e, Sirte Körfezi'nde kırk sekiz milyar varil petrol var. Libya'da geniş alan yaptı. Mavi vatan yaptı. Şimdi Libya'daki kaynakları ne yapıyor? Orada Türkiye'nin eline geçti. Batı bunları çıkaramıyor. Son derece rahatsız. Bak ben sana söylüyorum. Batı batıyor. Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye bağımsız kaldı. Batı'nın yanında yer almadı. Batı rahatsız, görmüyor musunuz? Suriye'ye girdi. Harita değişikliğini önledi. Azerbaycan'ı kurtardı. Silahları verdi. Ey milletim, görmüyor musun bunları? Sonuçta bu eğer iki ana görüş ortaya çıkmıştır. Bak net mesaj veriyorum. Bak Türkiye'de bir görüş Paris'e, Londra'ya, Washington'a bağlı bir dünya görüşü var. Bir görüş de Selçuklu'dan, Osmanlı'dan gelen anti-emperyalist toplum değerlerine, İslam'a saygılı, bağımsız Türkiye'yi savunan görüş var. Bağımsız Türkiye'yi savunan görüş Türkiye'yi büyütür.
Peki bu ekonomik pahalılık...
Ve büyütür, büyütür bak. Sonuçta Libya'ya kadar büyüttü. Bak şey, Azerbaycan'a kadar büyüttü bak.
Tamam ama vatandaş şunu söylüyor.
Bir kolu Türkiye'nin Azerbaycan'da, bir kolu Libya'da. Bir kolu Özbekistan'da bak bak. Öyle eski Türkiye yok. Küresel güç var.
Bir kolu da Sevakin'de.
Evet.
Peki
Sevakin Sudan'daki bir ada. Evet.
Peki vatandaş da şunu söylüyor. Tamam bu kadar güzel. Dış politikada harikayız. Çok güzel. Yumruğumuzu masaya vuruyoruz ve dediğimiz oluyor. Ama içeride de bir pahalılık var ve biz zorlanıyoruz. Bir ekonomik pahalılık var diyor.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bütün zorlukları el birliğiyle yeneceğiz. Dünyada bir cennet yok. Hayat bir mücadeledir. Ye iç yat aşağı bir düzen yeryüzünde yok. Ben sana şunu söylüyorum. Bugün Avrupa'yı incelemeye çalışıyorum. Bizden çok daha kötüler. Bunu sana söylüyorum. Bak şu açıdan söylüyorum. Türkiye'de isteyen iş bulabilir. İş var. En büyük olay bu. Bugün otuz bir milyon istihdam var. Bak ben sana söylüyorum. Bu az bir istihdam değildir otuz bir milyon. Resmi istihdam, resmi olmayan da var. Onun için Türkiye'de ben çalışıyorum diyen iş bulabilir. Çalışana iş var. Herkesi çalışmaya çağırıyorum. Allah'ın emridir çalışmak. Diyor ki cuma namazından çıkınca yeryüzüne dağılın, rızkınızı arayın diyor. Emir var, ilahi emir var. Herkes çalışmak zorunda. Çalışacaksın, düzgün adam olacaksın, işini en iyi yapacaksın. Çevrene güven vereceksin ve bu aldığın güvenle büyüyeceksin. Mucize yok. Ya bir dakika, her şey burada. O itibarla umutsuzlukla bir yere gidilmez. Çalışarak gidilir, azimle gidilir, iradeyle gidilir. Sonuçta devletin ayakta olursa, bayrağın ayakta olursa, İstiklal Marşı'nı söyleyebilirsen her zorluğu yenebilirsin. Bak Suriye'yi ne hale getirdiler, Irak'ı ne hale getirdiler, Libya'yı ne hale getirdiler, Yemen'i ne hale getirdiler, Afganistan'ı ne hale getirdiler. Sana da darbe teşebbüsünde yaptılar. Batı emperyalizmine karşı direnmeye çağırıyorum. Bağımsız Türkiye'yi desteklemeye çağırıyorum. Kurtuluşumuz burada. Ve aynı zamanda Türkiye ekonomiyi geliştirmiş durumda. Her türlü iş kollarında iş var. Beğenmemezlik yapmasın. O itibarla benim güzel kardeşim, ha, şunu söylemek istiyorum. Bu ülkenin istikbali parlak. Ben size söylüyorum. Ancak hep beraber çalışmak zorundayız. Bağımsız Türkiye'nin istikbali vardır. Batı'nın kontrolünde bir Türkiye felaketle sonuçlanır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, çok sağ olun, çok var olun.
Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Evet.